Merhaba, altı Eylül Cuma A B D Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. Birinci altı ganyan ilk ayağı on dokuz elli beşte bir maiden koşuyla başlıyor. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde bir koşu. altmış beş bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Kariyerinin iki startında bir ikinci bir de üçüncü olan Helisli ile başlayacağız. Dryden Van Dyke'la start alıyor. Üçüncülüğü bin metre çimde, bin yedi yüz çimde de ikinci olmuş bir isim. Kariyerin iki startında tecrübesini konuşturacaktır bu yarışta. dört numaralı Animated kariyerin ilk startında Edgar Zayas'la start alacak olan bir Tapit yavrusu. Ve sekiz numaralı Grand Avila, o da bir Improbable yavrusu. Kariyerin ilk startında Emisael Jaramillo ile şans verdiğim öncelikli isimler. Biraz belirsizliği çok olan bir koşu. Burada fazla isim yazmakta fayda var. Ethan Gonzalez ile start alacak olan Honor A P yavrusu School Hunter önereceğim diğer bir isim. Son olarak e, üç numaralı Rocket Storm, bir numaralı Silver Punch'la Eküri bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin Tapeta'da start alacak. Burada da koşu sekiz binlik bir satış koşusu, yirmi üç bin dolar toplam ikramiyesi var. Into Touring'den yana kullanacağım tercihi Turist yavrusu Jesus Rios'la start alacak. Son beş startında bir tane sekiz binlik koşuyu kazanmış. Diğer dördünde de iki üçüncülüğü, bir ikinciliği var. Bugün bu grupta bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Into Touring üç numaralı. Üçüncü koşu bir maiden satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Bu da zor bir koşu. on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu, yirmi beş bin dolar toplam ikramiyesi var. Son startında bin iki yüz metre kum pistte, e, uzun süre önde götürdüğü yarışı son anda üçüncü olarak tamamlayan iki numaralı Minchin'le başlayacağız. Michael Vasquez ile start alıyor. beş numaralı Go Walk, Go, Go Broke, e, Lionel Reyes ile start alacak olan bir isim. Daha sonra altı numaralı Kompa, kariyerin ilk startında Misael Jaramillo ile start alacak olan bir Distorted Humor yavrusu. Yine kariyerin ilk startında Frosted yavrusu dört numaralı Frosted the Roman, Dryden Van Dyke'la start alıyor. Bir de yedi numaralı Personal Drama yazılabilir bu ayakta Melvis Gonzalez ile. Dördüncü koşu bir satış koşusu. İkinci altının ilk aynı zamanda yirmi bir yirmi sekizde başlıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak.
Koşu on iki bin beş yüzlük satış koşusu yirmi altı bin dolar toplam ikramiyesi var. üç isme yer vereceğiz burada öncelikli olarak. altı numaralı Ekate King son dört startında iki tane ikincilik elde etmiş. otuz beş binlik satış koşusunda bin altı yüz kumda Edgar Zayas'la start alıyor bugün. iki numaralı Awesome Train son startında bir boydan az bir farklı ikinciliği var. bin dört yüz kumda Edwin Gonzalez'le start alıyor. dört numaralı Performante Melvis Gonzalez'le start alacak olan bir isim. Bu da son start. Maiden koşu yaklaşık bir boy farklı aynı jockey ile bin dört yüz kumda bir yirmi dört seksen dört'te kazanmış. Bütçeniz müsaitse yedi numaralı Le Mistral Jesus Suarez'le yazılabilir bu ayakta. Beşinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir metre çim pistte bir şartlı satış koşusu. yirmi beş binlik bir şartlı satış koşusu, altmış bir bin dolar toplam ikramiyesi var. Koşunun dokuz numaralı Trumpets'e başlayacağız. Son beş startında bir maiden ve bir şartlı koşuyu kazanıyor. Favori oldu. bin metre tapeta pistte kırk dört on yedi kırk beş on sekiz dereceleri. Önceki startında da bir ikinciliği var. yetmiş beş binlik şartlı satış koşusunda bin metre çim pistte. üç numaralı Saint Pat's Day Jose Ferrer'la start alıyor. O da e, bin metre çim pistteki son üç startın ikisini önde götürdüğü koşuyu son anda e, kötü derecelerle bitirmiş. Süratli bir isim. iki numaralı Perilius Lionel Reyes'e start alıyor. Son starttaki maiden koşuyu yarım boy farklı bin çimde kırk dört düzeltiyorum elli altı sıfır beşte kazanmış bir isim. beş numaralı Bahamian Moon Skyler Spanabel'le start alacak. bin metre çimdeki önceki startını baş farkıyla ikinciliği var. yirmi beş binlik şartlı satış koşusunda. yedi numaralı Anatomy Michael Vasquez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Altıncı koşu bir maiden koşu, bin üç yüz kumdaki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu altmış beş bin dolarlık bir maiden koşu, toplam ikramiyesi. iki numaralı Paradise City McKinsey yavrusu yüz beş bin dolara satın alınan bir isim. Edgar Zayas'la start alıyor bugün. Daha sonra beş numaralı Hope with Pop kariyerin ilk startında son anda yakalanarak yarım, e, bir boydan az bir farklı üçüncülüğü var. İkinciliği var, düzeltiyorum. Emisael Jaramillo ile start alıyor bugün ve bir numaralı Geux Emi Lionel Reyes'le, o da aynı koşuda üçüncü olan bir isim. Hope with Pop'un arkasında. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor bu ayakta. Yedinci koşu bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. Bu da ikinci altının ilk dördüncü ayağı, düzeltiyorum. İkinci altının dördüncü ayağı, evet. Zor bir koşu. sekiz bin dolarlık satış koşusu, yirmi üç bin dolar toplam ikramiyesi var.
altı numaralı Starship Mocha son startını Edgar Zayas'la kazanıyor. Bir boy farklı yaklaşık. Yine aynı jokeyle start alıyor. bin dört yüz kumda kazandığı koşu bir yirmi beş sıfır beş derecesi. beş numaralı Fort Charles, o da son startın favori olduğu koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz dokuz otuz sekiz ile kazanmış bir isim. üç numaralı Rowdy Jazz aynı koşuda boyun farkıyla ikinciliği var Fort Charles'ın arkasında. dört numaralı Dollar Liberty son startını Edgar, Jose Morales'la kazanıyor. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. Derecesi bin altı yüz kum bir otuz sekiz altmış bir. iki numaralı Forwardly Paco Lopez'le start alacak. Son start hariç üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. bir numaralı Samaritano Hector Diaz Junior'la bu koşuda önereceğim son isim. Geldik sekizinci koşuya, bir satış koşusu. bir metre tapetede üç yukarı İngilizlere mahsus. Koşu on iki, on on iki bin beş yüz bandında bir satış koşusu. yirmi altı bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Competitive Saint ile başlayacağız. Jesus Rios'la start alacak olan. Daha sonra dört numaralı Lucago. Önceki startta bir boyun farkı ikinciliği var. Michael Vasquez ile start alıyor. beş numaralı Neophyte Dryden Van Dyke'la start alıyor. bir numaralı Luna Warrior Jonathan Ocasio ile son starting satış koşusu bin yüz tapetede bir sıfır dört otuz iki ile kazanan bir isim. Geldik son koşuya. Maiden satış koşusu bin altı yüz çimde üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Burada sekiz numaralı Tinta Roja bu koşuda Maiden'a veda eder gibi gözüküyor. Koşu otuz beş binlik Maiden satış koşusu, kırk bir bin dolar toplam ikramiyesi var. sekiz numaralı Tinta Roja. Ee, önceki startında otuz beş binlik maiden satış koşusunda start almış fakat diğerleri altmış bin, altmış bin, altmış bin maiden koşular da e, çoğunda tabela değer bulmuş bir isim. Bugün bu grupta maiden'ı kazanmaya en yakın isim Lionel Reyes'le sekiz numaralı Tinta Roja Vinaroso yavrusu. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. yedi numaralı Heli City, dört numaralı Animated, sekiz numaralı Grand Avila ve iki numaralı School Hunter'la bir numaralı Senior Punch'ın ikilisi, üç numaralı Roca Storm önerdiğim isimler. İkinci ayakta üç numaralı Into Touring tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşu iki numaralı Michelin beş numaralı Go Walk Go Broke, altı numaralı Kompa, dört numaralı Frosty the Roman, yedi numaralı Personal Drama. Dördüncü koşu ikinci altılının ilk ayağı yirmi bir yirmi sekizde start alacak. altı numaralı Ekate King, iki numaralı Awesome Train, dört numaralı Performante, yedi numaralı The Mistral. Beşinci koşu dokuz numaralı Trumpets, üç numaralı Saint Pat's Day, iki numaralı Peridius, beş numaralı Bahamian Moon, yedi numaralı Anatomy. Altıncı koşu iki numaralı Paradise City, beş numaralı Hope with Bob ve bir numaralı Geux Emmy. Yedinci koşu altı numaralı Starship Mocha, beş numaralı Fort Charles, üç numaralı Rosie Jazz, dört numaralı Dollar Liberty, iki numaralı Forwardly ve bir numaralı Samaritano. Eğer bütçeniz müsaitse sürpriz de yapabilirsiniz. Sekizinci koşu üç numaralı Competitive Saint, dört numaralı Lukaku, beş numaralı North Type, bir numaralı Luna Warrior son koşuda. sekiz numaralı Tinta Roja tek olur gibi gözüküyor son ayakta. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.